Anladığım kadarıyla 5 yaşındayken aktivite yoluyla öğretme metodunda oldukça ısrarcı olan bir anaokuluna gittim. Uyguladıkları program çocukların kendi alanlarında ilerleyebilmesini sağlayacak şekilde tasarlanmıştı. Bunu kolaylaştırmak için de öğretmenler okul yönetimi tarafından yaratıcı ders planları oluşturmaya teşvik edilmişti. Her öğretmene okul yılı boyunca uymaları gereken bir tema belirleme özgürlüğü verildi. Matematik, okuma gibi dersler bu temanın ruhuna uygun bir şekilde işlenecekti. Ve her tema grup olarak adlandırılırdı. Deniz grubu, uzay grubu, dünya grubu. Bense Birlik adlı bir gruptaydım. Bu şehirdeki çocuk yuvalarında ayakkabı bağlamak ve bir şeyleri paylaşmak dışında pek bir şey öğrenemezdiniz. Bu sebeple çoğu şey pek akılda kalıcı olmuyordu. Ama şöyle bir düşününce açıkça hatırlayabildiğim birkaç şeyden biri, adımı nasıl doğru şekilde yazdığım ve katıldığım balon projesiydi. Balon projesi birlik grubumuzun basit seviyede nasıl işlediğini göstermek için oldukça akıllı bir projeydi ve birliğimizin ayırt edici bir özelliği haline gelmişti. Muhtemelen bu etkinliği duymuşsunuzdur. Yılın başında bir cuma günü, cuma günü olduğunu hatırlıyorum çünkü okulun son günüydü, sabah sınıflarımıza girmiştik ve odayı her birimizin sıralarına bir parça bantla tutturulmuş olan uçan balonlarla dolu olarak bulmuştuk. Her birimiz sıralarımıza oturunca önümüzde sıralarımıza iliştirilmiş birer kalem, zarf ve kağıt bulduk. Proje basitti. Kağıtlara not yazıp zarflara koyacaktık ve sonunda balona bağlayacaktık. Gökyüzüne salacaktık. Eğer istersek çizim yapmamıza izin verilirdi. Sınıftakilerin çoğu balon renklerinin farklılığından şikayet edip kavga etmeye başladılar. Bense hemen üzerine düşünerek mektubumu yazmaya koyuldum. Mektubumuzu yazarken belirli kurallar çerçevesinde sınırlandırılmış olsak da yaratıcılığımızı bu sınırlar içerisinde etkin bir şekilde kullanabilirdik. Benim notumda şöyle bir şeyler yazıyordu. Merhaba, benim balonumu buldunuz. Adım ... nokta ve ... nokta ilkokuluna gidiyorum. Balon sende kalabilir. Bana mutlaka yaz. Ben haylaz Scooby-Doo'dan, keşif yapmaktan, bir şeyler inşa etmekten, yüzmekten ve arkadaşlarımla oyun oynamaktan keyif alırım. Sen nelerden hoşlanırsın? İşte, mektup için $1. Doların üzerine posta pulları için notunu koydum. Annem bunun gerekli olmadığını söylese de ben bunun dahice olduğunu düşündüm. Bu yüzden de yaptım. Öğretmen zarfa koymamız için her birimizin ayrı ayrı fotoğrafını çekti. Ayrıca zarfın içine projenin detaylarını açıkladığı ve geri yazanlara katılımı için samimi bir tebrik mesajı içeren bir notu da ekledi. İşte tüm olay buydu. Okuldan ayrılmaya gerek kalmadan bir birlik bilinci oluşturup güvenli bir şekilde insanlarla iletişime geçmek.
Ne kadar eğlenceli bir fikir gibi gözüküyor. Değil mi? İlerleyen haftalarda geri dönüş mesajlarını almaya başladık. Çoğunlukla farklı yerlerden fotoğraflar geliyordu. Öğretmenimiz de mektupların nereden geldiğini ve ne kadar uzak yol kat ettiğini göstermek için bu fotoğrafları bir duvar haritasına sabitliyordu. Aslında bu çok zeki, aynı zamanda sinsice bir fikirdi. Çünkü böylelikle mektuplarımızın gelip gelmediğini görmek için de olsa okula gitmeyi hevesle beklerdik. Yıl boyunca mektup arkadaşımıza, mektup arkadaşımız yoksa da arkadaşımızın mektup arkadaşına yazmak için haftada bir günümüz vardı. Benim mektubum son gelenlerdendi. Sınıfa girdiğimde sırama bakıp bir kez daha mektubumun gelmediğini görmüştüm. Fakat sırama oturduğumda öğretmenim bana doğru yaklaşıp elime bir zarf tutuşturdu. O kadar heyecanlı gözükmüş olacağım ki açmak üzereyken elini elimin üzerine koyup beni durdurdu. Ve dedi ki, "Lütfen üzülme." Ne demek istediğini anlamamıştım. Zarfım sonunda geldiğine göre neden üzüleyim ki? Mektubu açarken nasıl olup da zarfın içindekileri bilebileceği bana biraz gizemli gelmişti. Fakat şimdi öğretmenin hepimizin zarfını tehlikeli bir durum barındırma ihtimaline karşı kontrol ettiğini anlıyorum. Sonunda zarfı açtığımda neden üzüleceğimi anladım. Mektup boştu. Zarfın içerisinde sadece bir polaroid fotoğraf vardı. Fakat ne olduğunu çözemedim. Bir çöl fotoğrafı gibi duruyordu. Yine de ne olduğunu anlamak için fazla bulanıktı. Sanki fotoğraf çekilirken kamera hareket etmişti. Fotoğrafta adres yoktu. Bu yüzden geri yazamadım. Yıkılmıştım. Okul yılı devam ederken mektupların ardı neredeyse tüm öğrenciler için kesilmişti. Sonuçta bir ilkokulla bağımlı bir yazışma ne kadar sürebilir ki? Ben dahil herkesin mektuplara olan ilgisi son bulmuş gibi gözüküyordu. Sonra bir mektup daha aldım. Ardından sönmek üzere olan ilgim bir anda tekrar alevlendi. Mektubumu diğer arkadaşlarımın kaderlerine terk edildiği bir sırada almak bende ayrı bir mutluluk yaratmıştı. Fakat uzun sürmedi. Zarf yine bir fotoğraf dışında boştu. Fotoğraf bir binanın üst köşesini yakalayacak şekilde açılıydı. Ama görüntünün geri kalanı güneşten gelen bir mercek parlamasıyla bozulmuştu. Balonlar çok uzağa gitmediğinden ve hepsinin aynı gün bırakılmış olmasından dolayı fotoğrafları sabitlediğimiz harita bayağı karışmıştı. Bu yüzden öğrenciler gelen fotoğrafları evlerine götürmeye başladı.
En iyi arkadaşım Josh, evine en fazla fotoğraf götüren ikinci kişiydi. Mektup arkadaşı işbirlikçinin teki çıkmıştı ve boyuna fotoğraf yolluyordu. Birinci ise bendim ve evime yaklaşık 50 fotoğraf götürdüm. Mektupların hepsi öğretmen tarafından açılıyordu. Fakat bir süre sonra artık fotoğraflara bakmayı bıraktım. Yine de onları taş koleksiyonumu, beyzbol kartlarımı ve çizgi romanlarımı sakladığım çekmeceme koydum. Ve evet, tabii ki Marvel ve DC saçmalıklarını okumuyordum. O yıl annem bana bir kar külahı dondurma makinesinden almıştı. Ve Josh bunları gerçekten sevmiş olacak ki ailesi de ona bir tane aldı. Yaz için dondurma standı kurup para kazanma hayalleri kuruyorduk. Her bir külahı $1'dan satıp paraya para demeyecektik. Josh farklı bir mahallede yaşasa da benim yaşadığım mahallenin satış yapmaya daha uygun olduğuna karar verip annem bize dur diyene kadar tam tamına 5 hafta sonu boyunca uğraştık. 5. haftada Josh'la birlikte paramızı sayıyorduk. Her birimizin makinesi ayrıydı. Dolayısıyla para destelerimizi bir araya getirip ikiye bölmeye karar verdik. Josh bana 5. dolarımı verdiğinde üzerinde posta pulları için yazılı notu gördüm. Ve kala kaldım. Josh da yüzümdeki salakça ifadeyi görmüş olacak ki paraları yanlış sayıp saymadığını sordu. Ona olanları anlattım. Benim de aklımdan geçen düşünceyi seslendirip "Bu süper havalı dostum," dedi. Hakkını vermeliyim ki bu gerçekten havalıydı. Mektupla o kadar uzağa giden doların bu kadar el değiştirip bana geri dönmesi beni mat etmişti. Hemen içeri koşup anneme anlatmaya koyuldum fakat telefonda konuşuyordu ve tam anlayamadı. Yarım yamalak bir şekilde "Evet evet tatlım, çok ilginçmiş" diye geçiştirme bir cevap aldım. Hayal kırıklığıyla Josh'un yanına döndüm ve ona birkaç şey göstereceğimi söyledim. Odama girdik ve çekmecemi ters düz ettim. Mektup yığınını kenara ayırıp birkaç fotoğraf gösterdim. İlk fotoğrafla başlayıp 10.ya gelene kadar dikkatlice inceledik. Fakat bir süre sonra Josh ilgisini kaybetti. Annesi onu gelip almadan önce çamurdan hendeye gitmek istediğini söyledi. Hendekte bir süre çamur savaşı yaptık. Ama sürekli çevremizdeki ağaçlardan gelen hışırtılarla durmak zorunda kaldık. Buralarda çok fazla rakun ve vahşi kedi yaşardı.
Fakat bu sesler hayvanlardan geliyor olmak için biraz fazlaydı. Ne olduğunu anlamak için tahminlerimizi sıraladık ve birbirimizi korkutmaya çalıştık. Son tahminim onun bir mumya olduğu yönündeydi. Josh ise robotta ısrar ediyordu. Ayrılmadan önce, "Duydun değil mi? Tıpkı bir robot gibiydi," dedi. Ve sesi bir kez daha duyup bu sefer o mekanik tınıyı fark ettim. Böylece robotta karar kıldık ama duyduğumuz o şeyin ne olduğunu ancak şimdi anlayabiliyorum. Eve geri döndüğümüzde Josh'un annesi annemle mutfakta oturuyorlardı. Kazandığımız paradan ve yaptıklarımızdan bahsettik. Sonra Josh evine gitti. Annemle güzel bir akşam yemeği yedik ve yatağıma geçtim. Yataktan çıkmaya karar verene kadar gün içinde olanların huzursuzluğuyla biraz dönüp durdum. Sonunda tekrar mektupların yanına gittim. Şimdi her şey çok daha ilginç geliyordu. İlk zarfı alıp halıya yerleştirdim. Sonra bulanık çöl gibi olanı üstüne koydum. İkinci zarfı hemen yanına koyup yine üstüne yamuk açılı, güneş parlamalı olanı yerleştirdim. Hepsini 5'e 10'luk bir dikdörtgen olana kadar dizdim. Fotoğrafların aşamalı olarak anlaşılır olduğunu fark ettim. Bir kuş ağacın üzerindeydi. Bir hız limiti tabelası vardı. Elektrik kabloları ve bir binaya giren bir grup insan. Sonra bende çok güçlü bir rahatsızlık hissi uyandıran ve şimdi dahi bunları anlatırken bir ruh haline sokan o tek düze tonla ve anın gelip geçiciliğiyle bir anlığına anlayamadığım o cümleleri söyledim. Ben neden bu fotoğraftayım? Bir binaya giren bir grup insanın ardında annemin elini tutmuş bir şekilde duruyordum. Kenarda duruyorduk ama hiçbir şüpheye yer vermeyecek şekilde bu bizdik. Ve gözlerim Polaroid denizinin üzerinde yüzerken giderek daha endişeli bir hale geldim. Bu gerçekten tuhaf bir duyguydu. Korku değildi. Sadece başınızın belada olduğunu anladığınızda hissedeceğiniz türden bir duyguydu. Bu duyguya neden kapıldığımı bilmiyorum ama oradaydı işte. Bir şeyleri gerçekten yanlış yaptığımın hissiyle bocalayarak oturdum. Ve bu duygu fotoğrafların geri kalanına baktığımda yüzüme duvar gibi çarpmaya devam etti. Her bir fotoğrafta ben vardım.
Hiçbiri yakın çekim değildi. Ve hiçbiri benden ibaret de değildi. Ama yine de her birinde ben vardım. Yanda, geride, kenarda, istisnasız her birindeydim. Ne yapacağımı bilemedim. Çocukken beyniniz komik bir şekilde işler. Düşüncelerimin büyük bir kısmı bu kadar geç saate kadar uyanık kalmam dışında başımın belada olduğu konusunda birlik içindeydi. Bu yüzden yarına kadar beklemeye karar verdim. Ertesi gün annem ev işi yapıp etrafı temizlemekle meşguldü. Çizgi film izlerken fotoğrafları göstermek için onun iyi bir anını kollamaya karar verdim. Dışarı postaları almak için çıktığında hemen fotoğrafları kapıp gece yaptığım gibi masanın üzerine dizdim ve annemin dönmesini bekledim. Fazlasıyla heyecanlanmıştım. Dönerken hali hazırda birkaç zarfı açmıştı. Gereksiz olanları çöpe atmaya koyuldu. Kalp atışlarım iyice kontrolden çıktı. Anne, birkaç saniyeliğine bakar mısın? Birkaç fotoğraf göstereceğim.
Bir saniye tatlım, takvimi işaretlemeliyim.
Bir ya da iki dakika sonra yanıma gelip neye ihtiyacım olduğunu sordu. Hala postaları açmakla uğraştığını duyabiliyordum. Yine de açıklamaya başlamaya karar verdim. Ben konuştukça annemden gelen
Hı hı, devam et. Evet.
gibi kelimeler azaldı. Nefes alamıyormuş gibi sesler çıkartmaya başladı. Sanki bir histeri krizi başlangıcı gibi. Daha sonra elindeki postaları düşürdü ve telefona koştu. Anne üzgünüm. Düne kadar ne olduğunu ben de anlamamıştım. Telefonu kulağına bastırmış bir şekilde konuşurken bir yandan da hızlıca etrafta dolaşıyordu. Gergince yerdeki zarflardan birini aldım. Bir tanesinin kenarından bir kart çıkıyordu. Hayır, bu kahrolasıca bir kart değildi. Bu başka bir fotoğraftı. Zaten titreyen ellerim durumu benim için kolaylaştırmadı ve elimden düşürdüm. Yerden tekrar aldım. Fotoğraftaki bendim. Ama bu sefer çok daha yakından çekilmişti. Gülümsüyordum ve sadece bu kadar da değildi. Yanımda Josh da vardı. Dün çekilmişti. Anneme telefonda kime bağırdığını sordum. Cevap vermedi. Cevap alana kadar durmadım. En sonunda bağırmayı kesip bana döndü ve sakince
Polisle konuşuyorum tatlım.
Sonra zarfı masadan aldı ve Josh'la olduğum fotoğraf aradan kayarak önümdeki diğer Polaroid'in yanına yumuşak bir iniş yaptı. Zarfı gözlerine doğru tuttu. Ama ben sadece ona bakıp yüzündeki tüm renklerin çekilmesini izliyordum. Gözlerinde yaşlarla birlikte zarfta posta damgası ve adresi olmadığı için polisi aramak zorunda olduğunu söyledi. O anda saçma sapan bir şekilde o robotumsu sesin neyden geldiğini anladım.
Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikayeyi çevirdiği için Ulax 5'e teşekkür ediyorum. Siz de Ulax gibi çevirilerde bana yardımcı olmak için Discord'dan veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sakin başlayıp acayip bir yerlere giden bir hikaye. Devamını dinlemenizi tavsiye ediyorum. Acayip bir seri olacak. Yaklaşık 2,5 saat sürüyor bu. Neyse. Hikayeleri bir gün önceden dinlemek ve bana kahve ısmarlamak için ya da destek olmak için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Katıl tuşuna basamıyorsanız bile hikayeleri beğenmeniz, yorum yapmanız ve hatta bir arkadaşınızla paylaşmanız benim için gerçekten önemli. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere ve her zamanki gibi tatlı uykular.